Merhabalar herkese. Bir Yumak Mutluluk adlı kanalıma hoş geldiniz. Herkese sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Arkadaşımın yapmış olduğu yeleği sizlere fikir amaçlı göstermek için bu videoyu hazırlıyorum. Yeleği ben örmedim. Sadece montajını ve süsleme işlerini yaptım. Sizlere fikir olsun, nasıl yapabilirsiniz diye görmeniz açısından yayınlıyorum. Yorumlarda bazı arkadaşlar örmediyseniz neden anlatıyorsunuz diye yorum yapıyorlar. Yapabilen, örebilen arkadaşlar da var arkadaşlar. Onlara da fikir olsun diye yayınlıyorum ben bunu. Yeleğimiz kırk iki kırk dört bedenler için uygun kalıptadır. yetmiş dört ilmekle başlanmıştır. dört numaralı şiş kullanılmıştır. Bim'den almış olduğumuz bu kurtçuklu ipler onlarla örülmüştür. iki ters iki düz lastik uygulanmıştır. Düz örgümüz var ve düz örgümüzün kenarında da burgumuz var. altı ilmekten oluşan bir burgu, kenarlarda iki ters. Lastiğimiz iki ters iki düz iki ters iki düz örülen lastik uygulanmıştır. on tane ilmekten uygulanmıştır. Ceplerimiz sonradan örülerek monte edilmiştir. Ve kenarlarına ahşap düğme kullandığımız için ahşap düğme rengine uygun renkte oya gidilmiştir. Kol kesimlerine de bakalım. Kol kesimlerimiz de bu şekilde düz olarak sekiz tane ilmek birden kesilmiştir. Arkada ise beş tane ilmek birden kesilmiştir. Kol kesimini yaptıktan sonra yaka kesimimizde bir bir keserek omuz ölçümüze gelene kadar ilerlemiştir. Pat lastiğimiz uzatılarak enseye dikilmiştir. Şöyle görüntü veriyorum. Görüntülerden faydalanarak yapabilirsiniz diye.
Bir de santim ölçülerini vereyim size. Koltuk altından itibaren kırk beş santim. Koltuğa gelmeden, bakın şu lastiğimizi yapmadan itibaren şöyle kırk santim. Kol boyumuzu ölçelim. yirmi bir santim. Fikir amaçlı paylaştığım bir videodur. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın, neşeyle kalın.